Alın size gerçek bir Karen. Karen. Yes, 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 yes. Herkese selamlar canlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracaksanız çok güzel, harika dakikalar ve günler yaşıyorum diyebilirim. Yol esnasında beni motorla otostopta almış ve iki gün misafir etmiş dostum Yın'ın evine konuğum. Ve burada dostum Yın ve diğer kardeşlerimiz de bulunmakta. Ve bizlere bugün kahvaltı hazır ediyorlar. Ben iki gündür buradaydım. O dakikaları kayda alamadım. Çünkü gözlerimle yaşamak istedim. Ee, gençlerimiz gitar çaldılar. Daha sonrası futbol oyunları oynadık. Çok güzel, eğlenceli geçti. Hatta içeride oyun oynayan dostlarımız da var. Burada birkaç gençleri size tanıtmak istiyorum. Çünkü bunlar anıda kalabilecek insanlar. Bunu hak ediyorlar. Ben böyle güzel insanları tanıdığım için çok mutluyum. Sizler de ilk etapta ne yapıyorsunuz? İzleyip yorum kısmını es geçmiyorsunuz. Abone değilseniz de eğer lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Ve hemen kamerayı dostlarımıza çeviriyorum.
เออเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวก่อน
Um, how are you brother?
Uh, I cooking chicken.
Cooking chicken, starting food.
Uh, it's uh, Thai Thai food say พะโล้ไก่
Yes. Talokai and ready, yes?
Ready.
Yes, good fish.
Ah.
Oh, nice, nice. Oh, thanks so much.
Oh, welcome.
<laughs> Evet, burada diğer dostumuz var. Evet.
Hello, I am I am Tang. Yes.
Tank, how are you Tank?
Uh, chicken mustard.
Yes.
Yes.
<laughs>
Chicken mustard. And <laughs> and uh, papaya salad.
Oh, çok güzel görünüyor. Very nice and beautiful food.
And speak Thai lab chicken.
Okay, I am open it and the food.
So good.
Okay.
For uh, food Thailand so good.
<laughs> Thank you so much.
Yeah. <laughs>
Ve burada dostumuz var. Seni tanıyalım. What's your name brother?
I'm Jen.
Yes, benim sevgili dostum Yın.
Yeah.
Ee, yol esnasında beni aldı. Çok teşekkür ediyorum. Do you speaking and the videos?
Uh, can.
Okay. Is I am and coming to your house.
Yeah.
You liking me?
Yeah, okay. You are okay. You crazy.
Yeah, thank you so much.
<laughs>
Thank you so much. Burada diğer kardeşimiz var. His brother, how are you?
Um, alright, I'm okay.
<laughs> What's your name, brother?
Farouk.
Faruk.
Yeah, from South Thailand.
As you, you and uh, meet me. You meet me. Do you like me?
Sure.
<laughs> Kabul kap, thank you so much. I am and share it YouTube.
Mm.
Yes. Hemen iç kısma geçiyoruz. İç kısımda da sevgili dostlarımız var.
Yeah.
Bot. How are you, Bot?
สวัสดีครับ
Sadika, you and uh, meet me. Do you like me?
I like I like you.
Is my brother. Is my brother uh, Sham.
Sam? Yes.
How are you, Sham?
Uh,
Good.
yes, yes.
Yes, and the playing PlayStation. PlayStation oynuyorlar burada. Ben bugün bu videoyu açtım. Benim niyetim, aslında benim niyetim değil. Dostum, dostum Lin'in niyeti beni Karen kabilesine, Karen köyüne yönlendirmek, oraya göndermek olacak. Ee, gerçekleşirse ben Karen köyünün, eyaletinin de videosunu kadrajlamak, sizlerle paylaşmak, size aktarmak istiyorum. O yüzden giriş kısmını burada başlattım. Güzel bir gün olsun. Adrenalin, deli dolu, maceralı bir gün olsun. Hep beraber görelim. Ben de sizler gibi merak ediyorum. Ancak bu görüntü hiçbir zaman unutulmayacak şekilde kayda alındı. And reading breakfast. Bir kahvaltı hazır ettiler. Birazdan beraber birlikte together food. Together food. <laughs> Birlikte yiyeceğiz. Şöyle. Om.
Ready for lunch.
Okay, and the together and the food starting.
Yeah.
Please sit, please sit. Afiyet olsun. Starting.
Done.
Vay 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 vay. Çok çeşit çeşit yemeklere sahip kültürü var Chiang Mai'nin. Bu yüzden gençlerimiz bunları hazır ediyorlar. Ve bunlar full doğal yapılan yiyecekler. Ekstradan sos Chiang Mai'ye ait ve her yörenin, her coğrafyanın, her şehrin, özellikle Tayland'ın farklı farklı sos kültürleri var. Biz de gezdikçe bunları kayda alıyoruz, sizlere aktarıyoruz. Gerçekten ben çok beğendim. I am liking food Thailand and Chiang Mai.
Enjoy.
Yes, enjoy.
ขายบ้าน บ้านเราด้วยเราคืน
It's I am videos closed. Please and your high videos. I am closed videos.
Mm.
So high videos. High videos. <laughs>
อ๋อโอเค
Biz herkesi yolcu ettik. Şimdi yolcu biziz. Lin beni yol ayrımına kadar bırakacak. Oradan sonra gelişmeleri sizlere aktaracağım.
Sayesinde çok güzel insanlar tanıdım. Kardeşlerinden tut birçok insanlara kadar güzel vaktimiz oldu. İki gün değerlendirdik. Lin, see your house in the home. Open it home and that me and helping me. Thanks so much.
Yes, yes.
ขอบคุณครับ.
Glad to see you.
See you again.
Okay.
See you again.
Okay.
I am and the coming to finish successfully to going to Karen village.
Yes.
I am tell you.
Yeah.
Messaging you Facebook.
Yeah, yeah.
It's okay.
Okay.
ขอบคุณครับ. Oh, candır, candır.
You are crazy. <laughs>
<laughs> Yeah, I am crazy.
Crazy again.
You, you crazy.
Yes.
I am crazy. It's no problem.
Yeah, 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 yeah.
See you, brother. See you.
Okay.
Please. Yes, watch out. I am going to watch out. Foryou sağ olsun bizi aldı. Yolda bırakmadı. Kendisine teşekkür ediyoruz. ขอบคุณครับ brother. No problem. Öyle bir sorunla karşı karşıya geldik ki yol rotasında değişiklikler oldu. Yolu karıştırdık. Bir ters gittik, bir düz gittik, bir ters gittik, bir düz gittik. Şimdi yüz otuz kilometrelik bir yolumuz uzadı diyebilirim. Sağ olsun Foryou beni gideceğim yere kadar götürecek. Tabii ilk önceliğimiz gaz doldurmak. Ben de çok merak içerisindeyim. Ben de çok bu tedirginlik içerisindeyim. Ancak bu tedirginliği rahatlatmamdan yana relax olmamı istedi. Kendisi beni bırakacak. Muhtemelen akşama doğru varacağımız yerdeyiz. Bakmayın halimize, çok donuyoruz. Aşırı derecede soğuk bir atmosfer. yüz otuz kilometrelik bir yol. O virajlar hayatım boyunca unutamayacağım bir virajlar olacak. Adrenalin dolu bir yoldu. Dostum Four Wheel'la beraber geldik. Watchan Forest'a geldik. Ya burada şu an arkadaşı bekliyoruz. Ancak tehlikeli, adrenalin riskli bir yolu başarıyla tamamladık. Successfully adrenaline, yes, right. <laughs> It's your speaking videos and the roads.
Hi Ross.
Yeah. <laughs> Hiç kırmadı beni. Kendisi beni buraya kadar getirdi. yüz otuz kilometrelik bir yol yardım etmek, getirmek, özellikle motosikletle riske alıp zikzakları aşıp, yüksek rampaları aşıp başarıyla tamamlamak büyük bir güç. ขอบคุณครับ.
ครับผมขอบคุณครับ
Kendisine çok teşekkür ettik. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler gerçekleşecek sizlere aktaracağım. Burnum bile kıpkırmızı olmuş. <laughs> Cold.
Close.
So
Ben şimdi Wat Chan bölgesine geldim. Kardeşimizi yolcu ettik. Bu ıssız dakikalarda eve gideceğini söyledi. Bize kendisine çok iyi bakmasını ve gittiği yerde vardığı etapta direkt bize ulaşmasını istedik. Çünkü yol çok ıssız ve çok zorlu. Ve akabinde çok güzel bir ailenin evine geldim. Başta Cin olmak üzere ailesiyle tanıştık. Çok güzel bir atmosfer var. Ben derhal kamerayı onlara çevireceğim. Ee, daha sonra sizlere aktaracağım birkaç şeyler olacak. Çok güzel bir ateş atmosferindeyiz. Çayımız var, ateşimiz yanıyor. Ve sizlere Cin'i tanıştırmak istiyorum. Cin, how are you?
I'm good.
Is you open it and that your house is uh, coming and me. Thanks so much.
Okay, welcome.
<laughs> Thank you. Thank you, brother. Hi, sir. Is you speaking videos?
Ah, thank you.
<laughs>
English little bit.
Is what is your name?
Ah, quit.
Queen.
Quit.
Hi, sir. Kapil Kap.
Hi.
สวัสดีครับ ไพโรจน์
Kapil Kap. <laughs> You open it your house. It's my dad me. Thanks so much. Kapil Kap.
ครับ อันมา ขอบคุณค่ะ Thank you.
สวัสดี ครับ Thank you.
<laughs> You are welcome.
ตับลือตับลือ ตับลือ
You are welcome. Şöyle bir atmosferdeyiz. Sohbet ediyoruz. Ateşler, çaylar, her şey hazır. Çok doğal bir atmosferdeyiz. Sohbete dalacağız. Şimdilik sizlere aktardıklarım, aktaracaklarım bu kadar. Yarın bir aksilik olmazsa güzel bir halimizle görüşmek dileğiyle diyorum. Bugün gerçekten çok yoruldum. Yorgunluğumuzu sohbetle, güzelliklerle, doğallıkla çıkarıyoruz. Herkese iyi geceler. Herkese günaydın. Wat Chan Karen eyaletindeyiz. Dün bu noktada uyudum ve rakımlar dokuz yüz elli bin metreyi göstermekte. Aşırı derecede serindi. Soğukluk vardı, yok diyemem. Dünkü maceranın adrenalin yorgunluğunu ufaktan çıkardım diyebilirim. Temiz bir uyku aldım. Ufaktan soğuk attı ancak yine iyi geldi. Bana bu odayı verdiler. Bu odada uyudum. Bugün eyaletin bulunduğum bölgenin görüntülerini almaya çalışacağım. Daha sonra ne yaparım hiç bilmiyorum. Ancak dediğim gibi ne diyorduk? Akışına bıraktığımız bir içerikler her zaman güzeldir. O halde günümüz başlasın.
Hemen çıkıyoruz odadan. Şöyle bir yerdeydik. Şöyle bir alandan içeri geziyoruz. Böyle bir bölge. Kabile evi burası. Bu arada. Şöyle bir dışarısı sizi karşılıyor. Ve böyle çocukların eğitim yaptığı bir yerler var. Kitapları, dersleri ve balonlarımız mevcut. Balonlardan ziyade şöyle bir dış kısım. Hava serin bu arada. Ve şöyle bir yer. Yer güzel, bölge güzel, alan güzel. Sabah da gözümüzü açıp ayılana dek sağ olsun Jin'in annesi bize kahvaltı hazır etmiş. Ve böyle bir atmosferde bize bu kahvaltıyı arzuladı. Ve bizler de bu kahvaltıyı burada yiyeceğiz. Bu da bir kayda girecek. Çok güzel, her şey doğal. Samimiyet, üstünlük, güzellik, dostluk. Her şey ön planda. Bu da benim favorim. Favori kahvaltılarımdan biri. Artık Tayland'ın tüm yemeklerine yavaştan yavaştan alıştık diyebilirim. Hadi bismillah diyerek başlayalım. Alın size gerçek bir Karen. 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 <laughs> Ay sen ne tatlısın. Bak. Bak kameraya el salla. El salla kameraya. Hı? Kameraya el salla. El salla kameraya. Aa, korktu ya. Dur bu tarafa gerek, bu tarafa. Bu taraf daha iyi. Ah.
Cola. Cola ile beraber Kupulu'ya geldik. Böyle bir yerdeyiz.
โอ้ลูกโอ้ลูก
Çok güzel aileler tanıyorum. Güzel insanlar tanıyorum. Burası. Evet. İbadet yerleri. Bu da. İnancın kabul olsun. Güzel insan. Cola coming Cola. Coming. Cola sağ olsun beni bu noktaya getirdi. Bu noktadan şimdi yüksek göründüğü için etrafı göstereceğim. Alan ibadethane bir alanı. Bu da yeri. Ve burada ibadetler gerçekleştiriliyor. Dediğim gibi Karen eyaletinin, Karen kabilesinin yüz ölçümü oldukça yüksek ve büyük. Chiang Mai'den başlayıp ta bu noktalara kadar uzanabiliyor. Ve buranın elli kilometre arka sırtı Pai'ye bağlı. Pai ise farklı bir eyalet. Pai'den sonra zaten Myanmar sınırlarına giriş yapıyoruz. Biz gerçekten çok teşekkür ediyoruz kendisine. Kabul kap diyoruz. Kabul kap.
Tabii.
<laughs> Canlar, alan ve bölge böyle. Biz karşı taraftan geldik hemen. Oradan da bu alana yetiştik. Tabiat ile iç içe bir yaşam sürdüren Karen kabilesi.
อยู่
Okay, okay, okay. Okay, okay, okay.
ทำบุญทำบุญ ทำบุญ
For me. For me brother. One minute. Şuraya ekleyelim. Herkesin inancına saygımız sonsuz. Bu da benim içinmiş. Ben de bunu buraya eklemiş bulunuyorum.
นี่มุนานี่
Evet, bu da küçüğüm bir büyük Karen. Vay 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 vay. <laughs> Ne tatlısın sen.
ซื้อก่
That's olive.
Ha, kabul Ceviz galiba.
That's olive.
Yes, yes, yes. Kendi kendine yeten bir hayat sev, kaosu sevme, ormanı sev, doğayı sev.
เตเตหนาเต เตนี่ นาย
Kayan, Karen eyaletini birçoğumuz birçok yerde görmüş ve bir kısmımız da bilmemekte.
เอาเรื่องตุรกีแหละ เอาเรื่อง เป็นนี่ป่ะ นี่ตัวเราป่ะ
Ben Karen eyaletini ziyaret ettim. Bir gün burada kaldım.
อะไร อะไรอูเขาละ ดูละซัน เอาไป ที่กัน อ่ะ อะไรไอ้ที่เรา บุรุษ เตตัวโซน เขาละ บุรุษซันเลย ดูละซัน ที่กันเลย
Bu eyalet, bu kabile doksanlı yılların sonunda Myanmar'da oluşan savaştan sonra Tayland'ın en kuzey kısmına gelip burada yaşamlarını, coğrafyalarını, kültürlerini, dillerini yaşatmakta, yaşamakta.
ที่ที่ บาสเลไฟกับ เป็น
Ve burada ben Jin'e misafir oldum. Jin sağ olsun beni misafir etti. Ancak ben Jin'i burada çocuğuyla beraber oturttum. Ancak çocuğu video karşısında hazır olmadığı için, ağladığı için görüntüye giremedi. Jin, coming. Vallahi Jin'i çağırdım.
Here?
Yes, and the videos start. Şöyle yapalım. Heh. Ben son dakikaya Jin'i aldım. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
เนี่ยนี่นี่ เรา แค่เราแค่
Böyle bir çocuğu da var. Çok tatlı bir çocuğu var. Harikulade. Evini açtı.
เมื่อเรียนพลาดโล แต่ละที่เฟ่ เลย ดูที่ ดู เลยเปิด เขาก็ ตลอด
Ee, kendisine gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ben zaten gerekenleri söyledim. It's about, it's about and Karen history and the no problem and the village and the lifing and Karen why is about and the videos and starting one minute and you speak.
อ่ะไม่กินเลย ปล่อยกว่าเลย ไปแล้วพลาด แค่แค่มา พลาดเลย
Speak about Karen.
Yes. Yes, yes.
Uh, okay, we are Karen, live in the uh, top of the mountain in North Thailand. We have own costume like this and this.
Yes. Yes.
We have own language, language to speak and write, also write English.
Yes, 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 I understand.
Yeah, we have simple life on the mountain. So we have we like peace, don't like um the traffic jam like the city. We live in the forest for a long time.
Full mountain life and the natural love.
Mm-hmm.
Yes, and maybe it's uh, good and the liking. I am full and loving and the Karen peoples. It's uh, you open it and that your house.
Mm-hmm.
It's me.
Mm.
I am a night tonight and sleep and night and sleep. Thanks so much. Kabilka.
You're welcome.
Nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too.
So bye bye.
Bye.
Videos finish. Videos finish.
Baby, bye bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye video แล้วเนี่ย
Videos finish. <laughs> Kabilka.
ตับลื You said thank you in Karen. W.
W.
Yeah.
And W, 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 W Karen, Karen W.
W. W. Yeah, W. W. Not W. W is crazy. W is thank you.
W. Thank you W.
W.
Karen speak and language.
That's it, baby. W. แต่ที่ไหนแต่ ที่ไหน You say W.
And the video. W.
She's shy.
Şimdi ise iki yüz yıllık bir tapınağa geldik. Burada arkadaşım Jin beni buraya getirdi. Şöyle bir tarih okuyoruz, bakıyoruz. Çok eskiye dayalı bir yer. Ve şurada sizlere şunu göstermek istiyorum. Çerçeveler çok çok eski. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kral Majesteleri ve şöyle çerçeveler ve karşı nokta.
See, amazing student, current student.
Jin'in okuluna geldik. Teacher Jin and students. Hello, Sawadika. Sawadika.
Baby, that's teacher Om Noi, Om Noi.
Nice to meet you. I'm no, me too. Kadir.
Kadish and Om.
Yes. Om.
Yes, nice to meet you.
Nice to meet you. Me too. Me too.
Om Noi, Om Yai.
Me too. Yes. <laughs> Okay. Coming.
You can have a talk with my students.
Uh, okay. Okay.
จะให้แบบว่า จะ
Çok güzel öğrenciler var. Şu an İngilizce. Aynen öyle. English. And language English, yes? I am from Turkey. Yes, yes. Çok güzel öğrenciler, bakar mısınız? Şu an şöyle bir ders işliyorlar. Harika ya, çok güzel bir atmosfer. I am full happy. Kadir Gezmis. Yes. And reply, reply. Kadir Gezmis. Yes. And you speaking full. I am listening your. Kadir. Çok güzel öğrenciler, çok güzel öğrenciler. Kabika, Kabika. Thank you so much, thank you so much. Yes. Kadir Gezmis. Kadir Gezmis. You are speak? Yes, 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 yes. Four, three, two, one, go. Oh, nice, nice. Thank you so much. Karen dansı şu an sizlerle.
Jin bizi böyle bir yere getirdi. Jin. Jin bizi çok güzel bir yere getirdi. <laughs> Bakın manzaraya bakın.
Your name?
Sawadika.
สวัสดีครับ Where is Where is your name?
I am I, I am Kadir Gezmis. I am Kadir Gezmis.
Hello.
คาดิส
How is
Gezmis.
就是你的这里
Yes.
อ๋อ Where are you from?
还到了
Yes. I'm from Turkey.
Turkey. Turkey.
Yes, life in Istanbul City.
Oh, nice to meet you ครับ มาโอ เมา
Me too, brother. Me too. Mao.
เมา
Mao.
เมา
It's not เมาเมา is drunk.
You artist guitarist? You guitarist?
ใช่เหรอ
เออ guitarist
Artist
มา
ใช่ไหม
guitarist.
มามา
Bu adamlar bu sanatı yapıyorlar. Hiçbir şey açıklamaya gerek yok. Sadece gözlerinizle her şeyi görüyorsunuz. Çok güzel bir yere yer yapmış. Kafesini satıyor. Gençlik gelip bu ortada toplanıyor. Ateşler yakılıyor. Gitarlar eşliğinde şarkılar söyleniyor. Çok güzel. Bakın. Harikulade. Ve diğer tarafı sizlere göstereyim. Şöyle bu ilk kısımdı. Jin.
ชูเกียร์กันแน่ชู เกียร์เนี่ย
กิน ประตูกินนะ
Ve kafeci dostumuz.
ฮะ อ๋อชูเกียร์เขาโทษกินเนาะ
Şöyle bakın. Ne kadar güzel yer yapmış kendisine. Kafesini satıyor. Gençlik toplanılıyor. Müzikler eşliğinde şarkılar söyleniyor. Yeri geldi mi uyuluyor. Çok çok güzel bakın. Kitaplar bile var. Harikulade yer yapmış yani. Ben beğendim. Ya siz?
ไว้ให้ฉันเก็บการเวลาไว้ตลอดกาล Ve ne yapıyoruz? Karen eyaletine, Karen kabilesine, özellikle Jin'e çok teşekkür ediyoruz. Ben videoyu sonlandırıyorum. Ve siz bu videoda, bu içerikte neler hissettiniz? Duygu ve düşüncelerinizi yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki maceralarda ne diyoruz? Görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın.
Little bit spicy.
Little bit. It's not
This little bit for me. <laughs> But, but I'm not sure for you. It's not not spicy, not spicy.
Okay, okay.
เห็นเห็นอะไรเลย
Spicy. Very spicy.
Full spicy.
Yeah, super spicy.
Oh no, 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 I am not full.